yirmi bir Ekim iki bin on dokuzda operasyonu gerçekleşti hastamızın. Operasyondan önceki halimiz bu. Bu operasyondan birinci ayda hani ekilen saçlar döküldükten sonraki halimiz. Sonrasında hatta bu onuncu gün kabukları attıktan sonraki halimiz. Kabukları attıktan sonra eski haline geri geliyor, ekilenler dökülüyor. Şu an üstünde tepeden görüntü, hani tepemizde e, verteksimizdeki ihtiyaç alanlarımız. Ön tarafları tamamen yeniledik, arkaya doğru da sıklaştırma yapmıştık. Şimdi bugün tam sekizinci ayımız doldu hemen hemen. Anıl Bey hoş geldin tekrardan.
Evet. Hoş bulduk.
Şimdi yaptığımız işlemde beş bin kaç greftimiz vardı?
beş bin elli beş.
beş bin elli beş greft naklettik. Önlerimiz sıfırdan yaptığımız için şu anki görüntümüz bu şekilde. sekizinci ay daha da süreci devam ediyor ama genel itibariyle gayet başarılı. Verteksimizde de tabii ki önler kadar koymamamıza rağmen araları sıklaştırma yaptığımız için gayet iyi bir başarı sağlayabiliyoruz. sekizinci ayda döner alanımız, donör bölgemizde zaten yani önemli olan hani e, yüksek sayı çalışmaktan ziyade belli bir yerde dönör alanını da koruyarak işlem yapmak lazım. Bir tarafı kapatacağız diye bir tarafta açıklıklar vermek bizce çok e, natürelliği bozan işlemlerdir. Şimdi sekiz ay geçti. Süreçten söylemek istediğim ya da ne bileyim zorlandığımız herhangi bir şeyimiz falan oldu. Ekleyeceğim bir şey var mı?
Yok. Ee, Allah'a şükür çok iyi geçti.
İyi ki yaptırmışım diyebiliyor musun?
Süreçten de memnunum. Evet, tabii ki. Yani ilk haline bakarak kesinlikle bir fark var.
Muazzam bir değişik.
Yani tavsiye ederim de burayı gelmek isteyenlere.
Allah razı olsun. Ee, biz elimizden geleni yaptık. Mutlu olmana sevindik ama daha sürecimiz devam ediyor.
Teşekkür ediyorum.
iki üç ay daha bir bakımlarımıza özellikle devam etmemiz lazım.
Evet.
Görüşürüz o zaman.
Teşekkürler. Elinize sağlık.